Helal Johnny. Helal Johnny.
Oha ya of.
Durumumuz bir tık vahim gibi görünüyor Johnny. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bir tane geber ama.
Geri geri geri.
Var mı info?
B'de yara da.
Hiç vurdunuz mu sonuncu? O zaman benim buradan geleceğim biliyor götü kafa. Bismillahirrahmanirrahim. Solda büyük.
Evin solunda olabilir. B'ye koş.
Bence buraya kurulmaz mı?
Şey.
Ya B'ye koşarken adam avlamasın beni.
Şşş. Arka.
Bu senin ağzına sıç.
Koş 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 oğlum, işte o yüzden koş dedik. Hala yürüyorsun ha, adam belli. Bak buraya kur, sonra sola git, en sola gitti.
Ortaya kursam ölür mü? Yanlış yaptım ya.
En sola gidecektin, hop arkadan dola.
Affet. Bura nasıl bu şöyle dursun. Buradan silahın ucu gözüküyor diye korkuyorum da. Burada gelebilir.
Yok yok gözükmüyor. Bence sen oraya düz bak.
Nereye?
Sola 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 sola. Bananaya bak, banana.
Oraya bakıyordum. Hadi atsana fake.
Defuse sesi duyduğuma yemin ederim.
Hayır. Ya Cemil sen ne salak adamsın ya. Vallahi sen harbi salak adamsın ya.
<laughs> Çözemez çözemez.
Kazandık tamam da Cemil'in bak.
Aa kiti <laughs> kiti varmış adam.
Cemil senin ben ağzına sıçayım ya.
Tamam kardeşim bir daha oynama benimle ya. Tam bu kadar şey yapıyorsan.
Harbi öküzsün Cemil. Harbi öküzsün ya. Bir de yemin edebilirim diyor.
Yemin edebilirim. Bana bir yerde ses geldi. Maçtan mı geldi acaba?
Yanımda olsan götüne şaplak atmıştım bir tane.
Kalbimi kırıyor.
Götüne sokacağım. Çünkü.
Hak etmesin.
Ne güzel o kadar oynamıştım. Kazanmıştım round.
Abi round başı ben çok güzel oynuyorum. Bilin bakayım. Bilseniz oğlum ne oldu?
Çikolata yem.
Round diye.
Göte bak.
Penaltı.
Biri üstten geldi. Biri de mid.
Paramızı al. Geber lan göt.
Tamam sus be.
Mid'den gelecek.
<laughs> Göstermem ben. Gösterme Cemil.
Yok yok gösterme, ben de gösteririm. Ananı gözüküyor mu şu
Göstermiyorum diyor, kabak gibi orta.
an? Bak ama bu pozisyonun da bir hikayesi var aslında be.
Cemil sen gözlerini kapatınca görünmediğini mi sanıyorsun?
<laughs>
<laughs> Aynen tam bu tarzda ama gözüküyormuş. Bak benim de skinim olsa ben de kamufle olurdum.
O yüzden İlbiyon'un skinden sana vermek lazım.
Hayır, iki, iki round elli skinde olanlar var abi. İsmini vermek istemiyorum yani. Gerçekten iki round ne yapmış acaba? Bak hasarına bak.
Peki.
Abi iki roundda verdiği hasara bak. Gerçekten yani verdiği hasara baksanıza. Bir bakın abi bak, Allah'tan korkmaz kuldan utanmaz.
Mid smoke'landı. Banana var mı? Açalım mı abi?
Evet sağda var. Sen vurabilirsin.
Geldi bu. Yerim kaçtı?
Bir tane birisi. Oo bu ne ya?
Elimde bıçakla yakalandım ama.
Biri geri kaçtı, diğeri hemen geldi.
Çok yersiz bir reload olduğunu biliyordum. Vallahi biliyordum çok yersiz oldu. Yani iki tane attı lan. Narbi iki tane birden. Metin sen ortadan atlıyorum, ben buradan atlıyorum. Ya, uçan ya.
Gelecek.
Kaçma şaka yap.
Geldi, banana geldi. Karton back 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 karton karton. Armoruma üzülüyorum biliyor musun Cem?
Ben <clears throat> round başına hasar üzülüyorum abi gerçekten.
Allah'ım inşallah kimse beni görmez şuradan. Yan yan. Ah güzel. Bundan mı lan?
Bu round'u al, evi üstüne yapayım.
Round'u alırsam senin beni görmemiş olman lazım. Bomba bende değilmiş ki, ben nereye gidiyorum?
Sen neymiş gibi yap sen neymiş? Abi aramızda bazı insanlar var adam ya.
Bir baktım. Baktım.
Ve illa.
Aklım gider aklına, aklına gider aklına. O adam beni vurmaya gelecek, sen onu vuracaksın, okey?
Çok iyi.
<laughs> Harbiden mantıklı değil mi?
Sola gitsem daha iyi olur. Buradan vururum ama seni midden vursalar. Ya arkadan gelip vursalar.
<laughs>
Pitte mi? Pitte adam var.
Aa, az can, az can, az can, az can yirmi.
Pit altı var. Buranın altı. Balkon altı var. Balkon altı.
<laughs>
Lan bizden biri ban yedi.
Aa, adam gitti birader. Aa birader.
Niye ban yedi ki bu adam? Oynamıyordu bile. Gece site'da mı Johnny?
Oynamıyor Ali bile İbo'dan fazla skoru var. <laughs>
Diğeri de pit olabilir Johnny. Ben onu yemedim. Eee dörde beş gelir mi maç? Zaten dörde beş. üçe beş kaldık ama. üçe beş de dörde beş de değilmiş. Ben şu bananaya bakacağım ya. Çıkacak banana çünkü. Rezil. Maçı niye beklemeye aldı ki?
Bileyim abi adamlar hem Anla F F verip kaçmamız abi altı sıfır sikiliyor.
Böyle bir yanında F F.
Ben verdim. Bana göre fark etmez. İnşallah Johnny Nova üçe düşer. <laughs> Johnny Nova üçe düşsün, ben Nova dörde düşmeye razıyım. O kadar söyleyeyim.
Güldü son oyun.
Ben verdim.
Gönlü de hayır.
Johnny Nova üçe düşmekten korkuyor. <laughs>
yüzde yüz kafadan vurmuş.
Kim o? <laughs>
Ne boktan maç ama.